Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere teknoloji tasarım öğretmenleri için hazırlamış olduğumuz Tvtportal sitesindeki bir yenilikten bahsedeceğiz. Gün geçtikçe sistemi geliştirmeye çalışıyoruz. En son olarak quiz ve sınav sonu modülü ekledik. Zaman içerisinde sorular eklemeye devam edeceğiz. Nasıl kullanacağınızı kısaca anlatacağım. Site kullanımı ile ilgili yakın zamanda videolarımızda devam edecek. Öncelikle hemen sorulara nereden ulaşacağınızı göstermek istiyorum. İçerik portalı aşamasına geliyorsunuz. 7 ya da 8. sınıf hangisine ihtiyacınız varsa seçeceksiniz. Öncelikle ben bir ara test hazırladım. Onu göstereyim. Sonra Rıza Hocam'ın da ünite sonu testini göstereyim ve olayı bitirelim. Benim hazırladığım şu anda teknoloji ve tasarım öğreniyorum ünitesinde var. Tıklıyoruz hemen hızlıca. Şimdi bu bölüme gelen arkadaşlar bazen şu sorunu yaşayabiliyor. Bakın ben üye girişi yapmadığım zaman burada dikkat ederseniz pasif durumda. Hemen giriş yapıyorum. Hızlı şekilde üye girişimi tamamladım. Ve içerik portalı kısmına tekrar geliyorum. 7. sınıfa geliyorum. Ve test bölümüne devam etmek istiyorum. Dikkat ederseniz burada artık görünebilir işareti geldi. Gelmediyse eğer ya derse kaydol ya da derse devam et seçeneğini kullanarak görebilirsiniz. Ben bakın burada birinci haftanın sonunda bir kısa test uyguladım. Hemen tıklıyorum. Önceden birkaç defa kurulum yaparken deneme yaptım. Siz yeni girdiğinizde burada önceki sonuçlar çıkmayacak. Şimdi burada tabii bunu tekrar tekrar yapabildiğiniz için şöyle bir avantaj olacak size. İsterseniz sınıfınızda öğrencileri sırayla dışarı alarak tek tek de küçük sınavlar da yapabilirsiniz. Nasıl uygularsınız bilemem ama ya da bilgisayarınızın başına gelerek hani soruları başkasına göstermeyecek şekilde hızlı bir öğrenip öğrenmediğini test edebilirsiniz. Ya da sınıfça açarsınız. Birlikte yapmak tabii ki daha güzel sonuç verir. Teste başla diyorum. Şu anda sorular üzerinde düşünmelerimiz devam ediyor. Daha güzel, daha kaliteli sorular da hazırlayacağız. İşte diyelim ki böyle bir soru sordum. Bazen bilerek yanlış da yapabilirim. İşte icat yapan kişiye nedir? Mucit dediniz. Onayla ve devam et. Bir de çoktan seçmeli sorular koyduk. Resimli sorularımız da olacak. İşte var olan durumun fark edilmesine ne denir? Hani şurada dikkat ederseniz bir yazı yazılacak bir alan var. Yazıları hep küçük harflerle yazmaya çalışın. Buluş diyorum ve devam ediyorum. İşte resimli bir sorumuz geldi. Hangisi icattır? İşte diyelim ki Buna cevabımızı verdik. Telefon dedik ve devam ettik. 5 sorulu kısa bir test zaten. Hangisi inovasyona örnektir? Tabii ki tuşlu telefonun geliştirilerek akıllı telefonlara uyarlanması. Onayla ve devam et dedim. Son olarak da zaten Amerikan kıtasını gördüğü zaman hemen keşif olayını yapıştırmaları gerekir. Ve testi gönder dedim. Dikkat ederseniz son testi de gönderdi. Yeni testleri en üste getiriyor. Soruların cevabını öğrenmek, yani diyelim ki mesela özellikle bunda yanlış yaptım ve detaylarda görebiliyorsunuz. Size diyor ki bu soru böyleydi, cevabı böyle olacaktı, böyle olacaktı şeklinde. Bakın bunu doğru yapmışız, bunu doğru yapmışız, bunuysa bilerek yanlış yaptık. İşte isterseniz geriye gelip son testimizi de inceleyebilirsiniz detaylarda. Orayı Türkçeleştiririz. Bakın resimler de dahil olacak şekilde genel bir kontrol de yapmış olursunuz. Mesela sınıf diyelim ki bir cevap verdi. Yanlış olduğunu biliyorsunuz. İşaretlediniz. Yanlış olduğunu bile bile işaretleyerek sonradan test sonu bir değerlendirme yapabilirsiniz. Evet, bir tane de ünite sonu testi örneği verelim. Yine aynı şekilde içerik portalına geliyoruz. Ünite sonu testi şu anda Rıza Hocam tarafından hazırlanan bir örnek var. 7. sınıfa geldik. Şu anda temel tasarım ünitesi devam ediyor ve buraya geldiğimizde bakın en aşağıda 3. haftanın sonunda ünite bittiğinde ünite sonu testi kısmını göreceğiz. Tıkladık ve bu testi ben ilk defa çözdüğüm için karşıma bir sayfa açıldı. Quiz'i geç deyip tümüyle dersi bitirebilirim ya da testi başlat diyebilirim. Ve soruya gelelim. Bir ürünün nasıl üretileceği konusundaki bilim dalı tabii ki teknolojidir. Teknik bilimidir aynı zamanda, değil mi? Sanayi devrimi hangi makinenin kullanılmasıyla başlar? Tabii ki James Watt'ın buhar motoru sayesinde başlayan bir süreçten bahsediyoruz. Eşsiz benzerlik yenilikler olarak tanımlanır diyelim. Burada buluş diyeceğiz. Boşluğa ne gelmelidir? Tasarım aslında hayalle başlar ama Rıza Hocam muhtemelen çizgiyle başlar demiştir. Bir ürün üretmek için hangisine ihtiyaç duyulmaz? Tabii ki mağazaya ihtiyaç duyulmaz çünkü ham madde, insan gücü ve üretim makineleri olmadan üretim yapamıyoruz.
Hangisi teknik kavramına örnek verilmez? Gitar çalmak teknik ve buraya baktığımızda koltuğun yerini ayarlama bir teknik değildir. Hangisi buluşa örnek olarak verilebilir? Rıza hocamın işleme tarzını biliyorsam paraşüttür bunun cevabı. Yapılması düşünülen şeyin zihinde oluşturulmasına ne denir? Tabii ki tasarı denir. Var olan bir durumun insan tarafından fark edilip kayıt altına alınmasına ne denir? Keşif diyelim. Hangisi bir tasarım dalı değildir? Havlu bir tasarım türüdür ama tasarım dalı değildir. Moda tasarımı, endüstriyel tasarım, oyun tasarımı vardır. Ve son, evet, gördüğünüz gibi bütün soruları cevapladık. Yanlış da olmuş olsaydı detayına girdiğimiz zaman görecektik. Gayet güzel bir şekilde. Dikkat ederseniz, tabi Rıza Hocam burada testi yeniden başlatıp aktif etmemiş ama onu ayarlarız. Yani bu testi yeniden yapma şansınız da olur. Ayarlayabiliyoruz. Yani bir kere de yapılması mümkün. Birden fazla denenmesi de mümkün. Diyelim ve videomuzu da bitirelim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.